Bazen tek bir kelime görünmez bir tuzağa dönüşebilir. Gelin insanları hapsettiğimiz bu kutulara yakından bakalım. Aslında bu çok doğal. Beynimiz dünyayı daha basit hale getirmek için kestirme yolları arar, yani etiketler kullanır. O kutunun içindeki sizsiniz. Tıpkı cam bir küpün içinde hapsolmak gibi, değil mi? Herkes sizi izler ama kimse sizi gerçekten görmez. İşte bu yüzden öfkeli ve umutsuz hissedersiniz. Beynimiz neden mi bunu yapıyor? Çünkü bu bir enerji tasarrufu yöntemi. Kendini güvende ve kontrolde hissetmek istiyor. Karmaşık bir insanı tek bir kelimeye sığdırma çabasıdır. Ama bunun bir de matematiği var. Bakın, bu formül çok net. Etiketleme, denklemden merakı ve sorumluluğu çıkarmaktır. Yani aslında bağ kurmayı reddetmektir. Ve evet, bu kolaycılığın ağır bir bedeli var, hem de ilişkinin her iki tarafı içinde. Karşınızdakinin potansiyelini hapsedersiniz. Kendiniz ise gerçeğe körleşir, yalnız kalırsınız, sadece kendi hikayenizi görürsünüz. İşte bu yüzden etiket bir gözlem değil, bir hükümdür. Ve bu hükmün verildiği yerde ilişki çoktan bitmiştir. Tamam, peki bu tuzağa düşmemek için ne yapmalı? Cevap basit. Yargılamayı bırakıp gözlem yapmaya başlamalıyız. Bu beş adımlık süreç sizi duygusal tepkilerden çıkarıp sorumlu bir iletişime taşıyor. Gelin şimdi somut bir örnekle görelim. Dilimizi değiştirdiğimizde sonucun nasıl değiştiğini fark edeceksiniz. Düşüncesizsin demek kapıyı kapatır. Ama endişelendim demek bir konuşma başlatır. Farkı görüyor musunuz? Ama işin en can alıcı noktası, bazen en acımasız etiketleri başkalarına değil, kendimize yapıştırırız. Ben sabırsızım, ben dağınığım. Bunlar davranış değil, kimlik cümleleri. Değişime kapıyı kapatan o son nokta. Çözüm ne mi? Bu sabit kimlikleri eyleme dönüştürülebilir planlara çevirmek. Kontrolü yeniden elinize almak. Sabırsızım demek bir çıkmaz sokak. Ama üç derin nefes alacağım demek bir başlangıç noktasıdır. Kısacası olay bu. Etiketler bir şeyleri bitirir, planlarsa başlatır. İşte bu kadar basit ve güçlü. Yani eninde sonunda her şey bir seçime bakıyor. Neye daha çok değer veriyorsunuz? Seçiminiz etiketlemekse kısa vadeli bir konfor elde edersiniz. Ama gözlemi seçerseniz gerçek bağlar kurarsınız. Etiketleri bir kenara bıraktığınızda hem başkalarını hem de kendinizi oldukları gibi görmeye başlarsınız. O zaman soru şu, bugün hangi etiketi bir kenara bırakmaya hazırsınız? Sadece bir tanesini. O kutuyu kırdığınızda ne kadar özgürleşeceğinizi düşünün.